Merhaba. Bu dersin başlığını görünce zaten bu ikisi aynı şey değil mi? Yani İngilizce'de a an ile one zaten birbirinin yerine kullanılabilen ya da anlam olarak aynı şeyler değil mi gibi düşünebilirsiniz. Pek çok insan böyle düşünüyor ama aslında bunlar birbirinden farklı, ince, güzel bir fark var. Şimdi o fark ne? Biz bunları birbirinden nasıl ayırt ederiz? Ona bakalım. Şimdi İngilizce'de a an kullanımıyla one kullanımı aslında farklıdır. Biz bunları Türkçe'ye çevirirken bir diye çeviriyoruz. Yani a an gördüğümüz yeri de bir diye çeviriyoruz. One gördüğümüz yeri de bir diye çeviriyoruz. O yüzden pek çok öğrenci yazarken, konuşurken zaman zaman bunları birbirinin yerine kullanabiliyor ya da birbirinin aynısı olduğunu, hani doğrudan değiştirilebileceğini düşünüyor. Ancak bunlar birbirinden farklı. Şimdi ilk olarak gramer, yani dil bilgisi açısından bunlara bakacağız. Hemen pratik örneklere geçeceğim. O yüzden hani bu terimler kafanızı karıştırırsa dert etmenize gerek yok. A an kelimeleri bunlar temel olarak determiner, yani kelime grubu olarak determiner dediğimiz tanımlayıcı kelimeler arasında geçer. One ise temelde sayı belirtir ama aynı zamanda determiner olarak, yani tanımlayan bir kelime olarak da kullanıldığını görürüz. Dediğim gibi hani bu terimleri bilmek işinizi kolaylaştırır ya da en azından dediğim gibi dil bilgisindeki yerini bilirsiniz ama şunları bilmeseniz bile sırf birisi rakam, birisi belirsiz bir anlamda kullanılır diye görmek işinizi kolaylaştıracak. Şimdi örneklere bakalım. Temel fark ne? Şimdi arkadaşlar, burada eğer birisi size one car diyorsa burada kastedilen bir ile kasıt sayıdır. Ama a car gördüğünüzde kasıt orada herhangi bir araba. Mesela biz bunu ne diye çeviririz? Mesela ikisini de bir araba diye çevirebiliriz. Bakın. Bir araba. Bakın Türkçe'ye çevirdiğimizde ikisi de aynı görünüyor. Değil mi? Bir araba, bir araba. Ama aslen şu, orijinaline bakacak olursak one car dediğimizde hani bir, iki, üç, dört, beş, yani sayı olarak hani bir tane araba, iki tane değil bir tane araba. Ama a car dediğimizde kastettiğimiz şey herhangi bir araba. Bakın ne diyelim şöyle, herhangi herhangi bir araba. Kastettiğimiz bu. Burada da yine aynı şekilde bakın şu iki cümleye baktığımızda aslında bu iki cümle farklı şeyler söylüyor. Mesela diyelim ki I want a car ya da I want a car, sonra I want one car. I want a car dediğimizde ne demiş oluyoruz? Herhangi bir araba istiyorum. Yani araba olsun da ne olursa olsun gibisinden düşünün. I want a car. Herhangi bir. I want a car. Herhangi bir araba istiyorum. Yani markası, modeli, hani aklımda bir şey yok. Herhangi bir araba. Yani araba olsun, araba istiyorum. Diğeri ise I want one car.
Bir tane araba istiyorum, iki tane istemiyorum, üç tane istemiyorum, dört tane istemiyorum. Bakın birinde rakam vurgusu var. Diğerinde ise herhangi bir, yani belirsiz herhangi bir araba, artık küçük ya da büyük, uzun, kısa neyse herhangi bir araba. Ya da bakın şimdi mesela şu cümlelere bakalım. Bu cümle okey, bu cümle değil, olmaz. Bu cümle okey. Şimdi bunlara bakalım, ayıralım. Yok, bu da okey. Diyelim şu cümleye bakın. Diyor ki I'll meet with one of my friends. Ne diyor? I'll meet with one of my friends. I'll meet. Ne yapacağım? Buluşacağım. Kiminle? With one of my friends. Bakın tamlama var burada. Arkadaşlarımın biriyle. Hani arkadaşlarımdan bir tanesiyle, iki tanesiyle değil, üç tanesiyle değil, bir tanesiyle, yani rakam olarak arkadaşlarımın bir tanesiyle, biriyle ne yapacağım? Buluşacağım. Ama bir sonraki cümleye bakalım. Biz bu cümlenin aynısını alıp sadece şuradaki one yerine an koyup cümleyi yazabiliyor muyuz? Şöyle bir şey oluyor mu? I'll meet with an of my friends. Böyle bir şey diyemiyoruz arkadaşlar. Bu mesela şu cümle mümkün değil. Yani an gördüğünüz yere doğrudan her zaman one koyamazsınız. Ama şöyle bir şey deseydiniz. I'll meet with a friend. Bakın burada ne diyor? Ya herhangi bir arkadaşımla akşam diyelim dışarı çıkacağım. Herhangi bir arkadaşımla görüşeceğim artık. Ali mi olur, Ayşe mi olur, Ahmet mi olur, hangisi denk gelirse. Hani bir arkadaşımla buluşacağım. Hani deriz annemize bir arkadaşımla buluşacağım. Mesela bizim Türkçedeki yapıyı ele alalım. Hani biz sayıdan mı, sayıyı mı kastediyoruz acaba, belirsizliği mi? Mesela Türkçe üzerinden düşünelim. Bir arkadaşımla, arkadaşımla buluşa, buluşacağım. Şimdi mesela ben kendi açımdan bunu değerlendirdiğimde burada bence biz Türkçe'de hani biz annemize, babamıza, işte eşimize, dostumuza anlatırken işte bir arkadaşımla buluşacağım derken bence biz orada A N anlamında, yani belirsiz, indefinite article. Bakın ne diyelim? Indefinite article. Hani belirsizlik belirten kelime üzerinden ilerliyoruz. Bakın bir arkadaşımla buluşacağım. Bence burada biz Türkçe'de hani bir, iki, üç, dört sayı anlamından ziyade bir arkadaşımla buluşacağım dediğimizde ne yapıyoruz? A N anlamındaki indefinite article, yani belirsiz kişi. Herhangi bir arkadaşımla, bir arkadaşımla buluşacağım anlamını veriyoruz. Şimdi sevgili arkadaşlar, gördüğünüz gibi detaylar var. Yani bir dille ne kadar çok vakit geçirirseniz, dili ne kadar çok işlerseniz, düşünürseniz o detaylara o kadar vakıf olursunuz. Detayları o kadar kavrayabilirsiniz. Bunlar hep güzel, tatlı detaylar. Yani bu konular çok temel konular aslında ama üzerinde düşünülmediğinde çok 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 ileri zamanlarda ancak bazen jeton düşebiliyor. O yüzden bunları ne yapmış olalım? Baştan ele almış olalım. Evet. Şimdi Dersi izledik. Ben anlatacaklarımı anlattım. Siz de bu dersi tamamlamış oldunuz. Bu farkı biliyor muydunuz ya da böyle bir şeyi hissetmiş miydiniz? Yoksa şu anda biz bu dersi işleyince mi bu farktan haberiniz oldu? Siz de yorumlarda ne yapın? Kendi düşüncelerinizi ya da dediğim gibi biliyor muydunuz, bilmiyor muydunuz ya da böyle bir şey hissetmiş miydiniz, bu farkı hissetmiş miydiniz? Bunu yorumlarda benimle paylaşın. Ben de ona göre kafamda nasıl bir dağılım olduğunu görmeye çalışayım. Evet, bir sonraki derste Hüseyin Demirtaş'la İngilizce kanalında görüşmek üzere. Hoşça kalın.